Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından Tarsus'un düşman işgalinden kurtuluşunun 92. yıl dönümü nedeniyle Tarsus 75. Yıl Açık Hava Gösteri Merkezi'nde düzenlenen konserde Türk rock müziğinin sevilen ismi Emre Aydın sahne aldı.
Unutuyorum. Hiç anlamadım, anlamadım. İşim susmaya. Beni sevmedin zamanlarda işim susmaya.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan'ın kültüre ve sanata evet anlayışının bir ürünü olarak gerçekleştirilen Emre Aydın konserini yaklaşık 10 bin kişi takip etti. Sahne performansı ile büyük beğeni toplayan ünlü sanatçı Emre Aydın, hayranlarına unutulmaz bir müzik ziyafeti sundu.
Farklı değilsin senden. Bravo.
Türk rock müziğinin genç yeteneklerinden Emre Aydın konser boyunca seslendirdiği birbirinden güzel parçalarla izleyenleri adeta kendinden geçirirken çok sayıdaki kent halkı da sevilen sanatçıya teşekkürlerini parçalarına eşlik ederek gösterdi.
Başka bir şey söyleme. Gideceksen bekleme.